Lan? Senin ne işin var lan burada? Gebertirim lan seni.
Telefon kayboldu diye kurtuldum sanma. Bulacağım onu. Seni de hapse attıracağım.
Kes lan. Senin yüzünden geberip gidiyorum.
Kapatmam lazım. Abi. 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 Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsun?
Bir şey yok Halim. İlyas'la hesabımızı görüyoruz.
Abi saçmalama, dikişlerin açılacak. Yara bere içindesiniz zaten. Hadi gel içeride konuşalım. Sakin ol.
Ya ne sakin olacağım ya. Koynumuzda yılanlarla geziyoruz Ali. Yılanlarla geziyoruz koynumuzda.
Cemal, gene neye bağırıyorsun sen?
Hah baba. Sen niye tutup getirdin bu oğlanı gene ya?
Lan sana hesap vereceğim. Ben öyle uygun gördüm. İlyas burada kalacak.
Dur lan sen burada. Ya baba. Ya senin bu bebeğe ne tür bir zaafın var ya? Gayrimeşru çocuğun falan bu olan senin. Edepsiz. Hadi yürü.
Baba yapma. Gel abi. Gel.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.